Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Bugün Hasan'la beraber merdivenle gökyüzüne çıkmaya çalışacağız. Ama bu video için bize kaç like lazım Hasan?
1800.
Arkadaşlar like butonunu kıralım. Bak aşağıdan böyle parmak işareti var. Ona basarsanız çok seviniriz ve videomuzu daha çok kişi izler. Ayrıca bak kırmızı da abone ol tuşu var. Orada tıklarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sonraki video senin de adın çıkabilir kanki. O zaman Hasan ne yapıyoruz? Yükselmeye başlıyoruz. Woohoo. Ana merdiven düştü. Dur şöyle elime alayım. Şuradan şöyle yükseleyim. Hop geri alıyorum. Bu şekilde çıkıyoruz. Tamam öğrendim Hasan.
Aferin abi.
Nasıl çıkıyorsun şimdi buradan? Aa merdiven düştü. Nasıl geri alacağız? <laughs> Senin merdivenini mi düşürdüm yoksa? Aha benim merdivenimi kullanıyorsun. Aa Hasan böyle yapabiliyoruz mu?
Evet abi.
Tamam güzel taktik o zaman. Oradan nasıl çıkacaksın? Nasıl çıktın? Şöyle koysam. Hop. Tamam geçtim. Buradan böyle çıksak. Hop tamam buraya da geçtim. Kaç metredeyiz şu an? 10 metre. Hasan sence kaç metre yukarı çıkabiliriz?
30 metre.
30 ne Hasan ya? Benim tahminim 100 metre. Yapabilir miyiz bu videoda 100 metre?
Zor abi.
Zor mu diyorsun? Arkadaşlar yoruma yazın. Sizce 100 metreye çıkabilir miyiz? Ben deneyeceğim. Oğlum ne oluyor? Aa! Tamam aldım. Hop. Geçtik. Şöyle koyalım. Oğlum aşağı düşüyor. Aşağı düş. Alamıyorum. Aldım. Tamam. Hop buradan böyle. Buradan böyle. Oo hızlandık Hasan. 30 metre oldu bile. Nasıl oyunu öğrendik mi ne? Lan.
Öğrendik abi. Biz bu oyunun prosuyuz ya.
Sen pro musun? Dikkatli ol, düşme, düşersen merdiveni aşağıdan almak zorunda kalırsın. Buradan nereye çıkacağız? Sağ. Buradan sağ. Hop şöyle. Şöyle yapsak. Selamun aleyküm. Anam. Aa! Merdiven gitti. Aa! Oğlum senin merdiven ya geldi buraya. Aha, bilgisayar dondu. Geri geldi. Şöyle yapsak. Hop. <laughs> Aha güzel güzel, bu sefer düşmedi. Bak Hasan'a bak, hemen merdiveni alıyor ya. Hani yardımlaşıyorduk? Aa, hadi bakalım, ben geçtim sen kaldın. Ama yok ya, düştüm geri. Şöyle yapsak. Aa! Lan merdiven gitti. Buradan niye alamıyorum ya, yakındayım. Bayağı bir aşağı. Aa! Merdiveni aşağı düşürdüm. Merdiveni aşağı düşürdüm. Tekrar yükselmemiz lazım buradan. 33 metrede kaldık ya. Şuradan şöyle yapalım. Hasan çok sis var, göremiyorum. Aa! Yine düştüm. Acele ettikçe daha çok şaşırıyoruz arkadaşlar ya. Biraz yavaş yapmamız lazım.
Samet abi.
Efendim ne oldu, düştün mü?
Ben düştüm.
Yemin et. <laughs> Ya. Aa, Hasan dikkatli olacaksın işte, böyle bir şey yok.
Ya Samet abi of ya.
Ağlayacaksan oynamayalım Hasan.
Bekle abi, geçeceğim seni.
Yo. <laughs> Hadi gel geç beni. 46 metredeyim. 46 metredeyim. Hop şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Ya ben buradan çıkıyorum da geri alamıyorum merdiveni. Burayı nasıl geçeceğiz? Aha aldım, tamam. Tamam aldım. Şuradan şöyle çıksak. Hop. Tamam buradan da aldık. Şimdi buradan nereye gideceğiz ya? Allah Allah. Buradan mecbur böyle gideceğiz. Tamam. Oo yanımda bir tane adam var Hasan, çok hızlı gidiyor. Profesyonel galiba. Vex diye bir adam var burada. Vex. O ne oğlum, köpek ismi gibi.
Aa, merdiven kafama düştü. Bu Vex'e güvenmiyorum ben hiç. Kendi merdivenini aldı gitti. Aa, merdivenim. Hasan senin yanına düştü. Selamünaleyküm. Lan dur, merdivenimi daha aşağı düşürme. <laughs> Düşecek yine bak. Bak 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 sana. Aa, helal lan. Aa! Aa! Düştü. Yine nereye düştü? Oo, merdivenim çok yukarıda kaldı. Hasan nasıl alacağım onu?
Nerede merdivenin?
Bayağı yukarıda kaldı. Yukarı da çıkamıyorum. Aha şurada. Üstte. Onu nasıl alacağım?
Gel abi.
Ha, sen merdiven getirebiliyor musun? Heh, aldım.
Boşuna Hasan senin için neler yapıyor abi?
Ya Hasan ben de senin için yaptım, ne var? Allah Allah. Buradan şöyle. Ya Hasan sen merdivenine başlayacağım şimdi ha. Bana çarptırıyorsun merdivenini, geçemiyorum. Birazdan gireceğim ben. Bekle. Seni geçeyim de. Yine geldik arkadaşlar. 40 metreye.
Hayır düşme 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 düşme.
Ne oldu, düştün mü? <laughs> Tamam, merdiven önemli zaten Hasan.
Merdiven.
Oo, sen düşebilirsin, merdiven düşmesin yeter. <laughs> Şuradan şöyle bir. Burası çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. 48 metre. Şöyle koysam sonra şunu. Hasan. Lan Hasan geçti, ben kaldım. Oğlum benim merdivenimle geçti ya. Hasan sen tam bir hilesin. Nasıl geçtin oğlum, ben geçemiyorum, merdiven dik kaldı. Hop anam yine düştüm ya. Olamaz ya. Aleykümselam. Oğlum ben yanlışlıkla geri gelmişim. Dur alma merdiveni.
<laughs>
Ya. Ya! Merdiven yine aşağı gitti. Ya Hasan beni şaşırtıyorsun ya. Neyse hızlandık arkadaşlar en azından. Oğlum. Evet, profesyonel Hasan profesyonel ilerliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Professional Hasan 1200 RP.
1200 RP ne alaka abi? Bekle ama abi.
<laughs> Hasan herkes kendi merdivenine güvensin. Hop şöyle alalım. Hop buradan böyle gidelim. Tamam. Yine geldik en güzel kısımlara. Hop. Evet en zor kısım. Selamun aleyküm. Oo geçtim. Tam da merdivenim düşüyordu, aldım. Hasan 51 metre. 52 metre. En zor kısmı geçtim ben. Oo 58 metre. Şuradan şöyle geçsek. Selam. Aa! Düştüm. Hasan yukarıdan at. Ay şeyimi, merdivenimi aşağı at. At üstten aşağıya gelsin. At bakayım.
Attım abi, geliyor.
Aha, sağ ol. <laughs> Kızın merdiveninden geçtim. <laughs>
<laughs>
Kızın merdiveninden geçtim Hasan. <laughs> Çok iyiydi vallahi, çok iyiydi orası. Arkadaşlar gördünüz mü? Kızın merdivenini kullandım. Oh, ah! Oğlum tam şuraya geçiyordum, olmadı ya.
Ya abi kız merdiveni aldı, düştüm ben aşağıya.
Hasan kız bana yardım etti, demek ki kız beni seviyor. Dur lan dur, merdiveni alacak. Ne yapıyorsun?
Oy. Anasın! Merdivenimi kaydırdın. Allah'tan aşağı gitmedi ha, burada durdu. Oraya nasıl geçiyorsun? Aa, orada taktik mi yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Aa. Orada mesela merdiveni düz yaptın ya, nasıl yaptın?
İttirdim.
Oha, nasıl geçti? Pro Hasan. Anam. Düşüyordum az daha. Gitgide yollar inceliyor ya. Bu ne arkadaşlar? 59 metreye çıktık bu arada. Şaka makaya. Bakayım 67. Aynen ha, ben de gelmişim. Tamam 69. Buradan nereye çıkıyoruz? Yolu bakalım. Merdiven var burada. Hop. Şöyle. Professional Hasan professional gidiyor evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tamam, buradan böyle gittik. Şimdi buradan merdiven yetmiyor arkadaşlar. O yüzden böyle gideceğiz galiba. Değil mi? Aynen 70 metreye çıktık şu an. Merdiveni ittirsek şöyle. Şöyle geçsek tamam, güzel. Öğrendim Hasan taktikleri. Merdiveni ittirmeyi de öğrendim. Oley. 75 metredeyim şu an. Çok yüksek ve ince bir yol var burada. Buraya geçmesi zor olacak. Buraya merdivenimizi itelim. Hop, merdiveni ittik, yolumuzu yaptık arkadaşlar. Güzel. Hasan ne oldu? Düşüyor musun?
Yo, niye düşeyim abi?
<laughs> Bilmiyorum, belki Bambi olabilirsin. Oğlum buradan nasıl geçeceğim ya? Oğlum çok ince yollar var burada. Aa, merdiven gidiyordu az daha. Anam!
Ozan abi sana şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Uzun ince bir yoldayım.
Söyleme, söyleme, söyleme. Vazgeçtim, vazgeçtim.
Gidiyorum gündüz gece.
Vazgeçtim, vazgeçtim. Vazgeçtim Hasan.
Bilmiyorum.
Vazgeçtim. Aa! Benim de merdivenim düştü. Uf. En başa gelemem ki. En başa nasıl geleyim?
Abi merdivenimi alamıyorum. Lütfen gel.
Oğlum ben şu an 80 metredeyim. Ne yapayım, nereye? En başa mı geleyim?
Ya abi 70 metre lütfen gel.
Alt F4 yap.
Abi lütfen gel, merdivenimi alamıyorum.
Ne yapayım Hasan? Nasıl geleceğim oraya? Ben şimdi bilmiyorum ki yerini. Çok aşağı gidersem. <laughs> Oğlum bak, çok aşağı gidersem. Şöyle o zaman ben geldiğim yoldan bir daha geri geleceğim. Aa, merdiven düştü aşağıya. Aferin. Aha yok, düşmemiş. Almışım geri. Ya da çok aşağı düştüğü için oyun bana geri verdi merdiveni. Öyle bir şey
Samet abi lütfen gel.
Gelemiyorum oğlum, geri de gelemiyorum. Geri gelmem için parkuru geriye doğru yapmam lazım. Heh tamam, dur geçtim şuraya. Ya senin yüzünden geriye doğru parkur yapıyorum ya. Aha Hasan bak buradayım.
Lütfen gel şuraya abi.
<laughs> Merdiven orada mı kaldı? <laughs> Tipe bakın arkadaşlar ya. Şimdi nereye geleyim? Ya beni başa döndürdü arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Bence ben kazandım bu oyunu. O merdiven orada nasıl kaldı?
Abi bir tane daha merdiven koyar mısın?
<laughs> Yine düşersen karışmam ha.
Abi düşüyordum az kalsın.
Ne yapayım?
Lan bu ne?
<laughs> Hadi geç. <laughs> Aa, en aşağı düştü. Şöyle itelim merdiveni. Hadi kıza yardım edeyim, gelsin. Gel lan gel. Kız değilmiş. Michael gelsene oğlum. Tamam gelmedi. Bana güvenmedi adam. Merdiveni bıraktım gelmesi için, gelmedi.
Abi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bana yardım etmen lazım.
Burada mı?
Abi yardım et dedim. Niye merdiven alıyorsun?
Michael'la geçin. Oğlum burada merdiveni kalmış senin. Alsana şu merdiveni.
Abi alamıyorum işte. Allah Allah.
Dur ben koyacağım. Senin ben. Michael mısın? Hasan mısın? Hanginiz yaptı onu? En iyisi şuradan tek geçeyim.
Hayır. Tek geçme, ben de geçeyim.
Ah geçtim sonunda. Hasan 86 metre. 86 metreye geldim. Dur oğlum, bu yol nereye gidiyor ya? Vallahi uçuruma gidiyoruz Hasan. Sisli misli gözükmüyor da.
Abi oraya nasıl geçtin?
Ben geçerim Hasan, sıkıntı yapma. Koydum geçtim. Aa, merdiven en aşağı düştü. Lütfen geri gel. Oh geldi. İyiymiş lan en aşağı düşürmek. Şöyle düşürsek. <clears throat> Hasan çok ince bir yoldayım. Umarım düşmem buradan. Bayağı bir ince, dar. Aa! Hasan ben ne derdindeyim, sen ne derdindesin? Anlamadım. 89 metreye geldik. Söyle.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Hasan.
Abi ben öldüm.
Ölürsün.
Ben daha oynamam, en baştan başladım.
<laughs> Oynama oynama. Zaten ben kazandım ki. Oğlum 96 metredeyim, 100 metre demiştik. Hatırlıyorsun değil mi?
Ya tamam tamam, vallahi sen kazandın. Ya tamam sen kazandın ya.
Ben kazanacağım tabii. Oo, 99 metreye geldim.
Ben sıfır.
Sıfır mı? <laughs> Ve 100 metre. Samet Parlak 100 metreye geldi. Dur o zaman hızlı hızlı gideceğim Hasan şimdi. Yapabilirsem eğer. Bu merdiven konulmuyor ki buraya. Arkadaşlar Hasan tuvalete gitti. Şu an yalnız kaldık. Heh, şöyle koyalım. Şöyle koyup hop diye geçeriz. Aynen. Buradan da böyle geçiyoruz. 103 metreye geldik. Şuradan şöyle hop diye geçelim. Buradan böyle gidelim arkadaşlar. Selamun aleyküm diyerekten hop. Ve mavi bayrak. Oo, mavi bayrağa geldim. Merhaba kardeş. 107 metre. Oo, mavi bölgeye geldik arkadaşlar. Şuraya bakın, renkler var burada. Kılıç mılıç var. Hasan oğlum buraya gelecektin kılıç. Lan ne oluyor? Aa, meydan okuma falan var. Hay diyor. Biz de buna hay diyelim. Hay. Ne oldu oğlum? Üstümde bir şeyler çıkıyor. Oy, gökyüzüne geldik arkadaşlar. Baksanıza renkler mavi. Oyunu bitirdik mi yoksa daha devam var mı? Galiba yok arkadaşlar. Biz şu an en yüksekteyiz. Yani burada böyle etrafı inceliyoruz. Mavi bayrak var. Buradan yeni bölgeye ışınlanabiliyoruz sanırım. Evet, bu kılıçtan bir yere ışınlan. Meydan okuma dağı diyor. Işınlan. Yeni dağ. Yeni dağa gidebiliyoruz buradan. Benim bildiğim. Kam diyor. Sen de kam. Evet, şuradan ışınlan diyelim bakalım. Aa, 0 metre ve yeni dağa geldik. Arkadaşlar eğer ki video hoşunuza gittiyse devamını burada çekeceğim. Hoşuna gidenler like butonuna tıklasın, ona göre çekeceğim. Şimdi yeni videoya geçiyoruz. Sol tarafa tıklayıp siz de gelebilirsiniz. Orada görüşürüz. Bay bay. Tıkla kanka, bak şu soldaki videoya tıkla, orada görüşürüz.